Aa, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben vallahi şuraları şöyle sildim. Bulaşık makinesini çalıştıracağım. Ocağımı falan sildim. Şurayı iyi silmemişim. Yağlı kalmış. Farmasinin şeyini sildim ama yine yağlı. Aslında canlar şuralarında bakın tornifidalar var. Gördünüz mü? Buralarda da tuz dökülmüş. Şu tornifidalardan söküp şu aradaki yağlı şeyleri şey yapanlar var. Benim cam ama kırılır diye dokunmuyorum. Şimdi şuraya yeniden bir farmasi sıkayım. O biraz ıslansın şu kenarlar. Sildim ama çıkmamış. Şuraları da beyaz sabunla bir ara ovuyum. Oralar kararmaya başlamış. Şimdi ben buraları yapayım. Sonra buraya yapayım. Bir de şey yıkayacağım. Çamaşır, ay kurutma makinesinin içini falan silip şey yapacağım. Bugün evleri süpürecektim valla. Hiçbir şey yapmadım açıkçası. Yani burası tertemiz oldu. Toprakla Kaan bir şey paylaşamıyor. Şuraya da çamaşır suyuna bezlerimi ıslattım. Şunlar yeni. Ocağımı da yeniden sildim. Bu arada kurutma makinesini soruyorsun. Memnun musun Özlem diye. Soruyorsun demişim. Soruyorsunuz arkadaşlar. Böyle bazen daha çok pislik çıkabiliyor böyle toz tüyü. Yani kıyafetlerdeki fazla toz tüyü topluyor arkadaşlar. Ne olursa üstünde kalıntı mı var, şey mi var, buna toplanıyor. Bu çift filtre bu şekilde geliyor. Şimdi şunu alacağım, çöpte, çöpe atacağım arkadaşlar şunu. Çıkan toz tüyü. Yani şu şekil alıyorum. Yani memnunum. Herkese tavsiye ederim. Gerçekten benim kurtarıcım oldu şu kış ayında. Uygun fiyatı aldık biz. Bayağı uygun fiyatı da var arkadaşlar. En pahalıya yani gerek yok. Şimdi ben bunu yıkayayım filtreyi arkadaşlar. Kurusun. E, makinenin de ağız kısımlarını falan sileceğim. Bazen süpürüyorum içine. E, şimdi bunu yıkayayım, kaldırayım ben. Bu şekilde yıkadım e, banyoda. Suyu şurada sıksın arkadaşlar. Bu kuruyacak. Sonra biraz da kuru bezle şey yapıyorum. Şuralarını siliyorum. Makinama takıyorum. Bunlar kurutma yani böyle yıkam, yıkayabiliyorsunuz. Şunlara zarar vermeden elinizle şöyle sürttüğümüz zaten gidiyor. Bu arada şuradan açıyorum. Şunu da açıyorum. Orayı süpürgeye çektiriyorum.
Şimdi yani şuraların bir tozunu silip alayım. Şu kenarda kalıntı. Şu lastiklerde oluyor. Onları da alıyorum. Temizliyorum makinamı. Ağzını kapatmıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekil lastiklerini siliyorum. Bu arada bu lastiği çıkartıp geri takabiliyorsunuz araya. Hiçbir sıkıntı olmuyor ama dikkatli şekilde çıkartın. Ee, daha sonrasında şurayı şöyle hafif nemli bir bezle siliyorum arkadaşlar. Şu iç kısmını zaten söküp sildim. Yani şurası filtre. Tam gözükmüyor. Şurada elektrikli süpürgeye çektiriyorum şu kısmında. Şimdi diğer parçaları da kurulayıp takacağım. Valla bu ay elektrik faturası ne kadar gelecek size bilgilendiririm. Fazla mı gelecek, az mı gelecek göreceğiz. İçinde öyle toz olmuyor. Hiçbir şekilde toz kalıntısı olmuyor. Sadece buraya birikiyor. Evet arkadaşlar, şöyle kuru fasulyem vardı. Isıtıyorum şimdi. Özleme bulaşıklar hiç bitmiyor. Bu arada bu düdüklünün de kapağının vidası düşmüştü. Ben de atmıştım. O da bulaşık makinesinin içine düşmüş. Bilsem atmazdım. Bu düdüklü ama tencere olarak kullanıyorum. Şimdi bunu ısıtayım. Ee, yanına tere yıkayacağım arkadaşlar. Yemek hazırlayacağım. Size ne yapayım? Daha demin patates falan yedi onlar da. Çorbam bitti. Bu ısınıyor dursun. Şöyle de e, çocuklara tarhana yapacağım. Sarımsak koymayacağım bu sefer. Ay yakamadım. Nane koydum çok az. Aa, niye yanmıyorsun? Şöyle çok az koydum. Bir tane de tavuk bulyon koydum. Birazcık da sıvı yağ ekleyeceğim. Şöyle bir tutam yeterli. Böyle akıtmıyor. Aşkım git. Allah'ım, toprak da ayrı bir tencerede yap diyor. Şimdi bunu pişireyim. Bir yandan da o ısınsın. Yanına salatalık turşusu koyacağım. Benim iki üç gündür iştah yok niyeyse ya. Böyle burun akıntısı, boğaz yanması gibi bir şey var. Diyorum yine virüs mü oldum? Sanki oldum. Şimdi bu pişsin. Bunu bir güzel karıştıracağım. Pişene kadar, kaynayana kadar başından ayrılmayacağım. Anneciğim yapıyorum işte tarhana. Lütfen ama.
Bebeğim, annem. Şöyle tarhana çorbam oldu mis gibi. Şimdi bu. Yanına şöyle tere yıkadım, turp koydum. Toprak da kendisini naneli tavuklu su yapıyor. Şimdi şöyle çok az mantar yıkadım. E, tuz ekelip yağ gezdireceğim. Közleyeceğim onu. Çok güzel oluyor. Şu saplarını da koydum. Atmak istemedim. Şimdi yağını gezdireceğim. Üstüne tuz ekleyeceğim. Mantarı seviyoruz arkadaşlar biz. Kremalı yapayım bir ara. Şimdi tuzunu ekleyeceğim. Kısık ateşte suyu salana kadar pişireceğim. Mantarın kokusu çıkmaya başladı. Kısık ateşte gördüğünüz üzere ben temizlik yaptım. Bir yandan mutfağım dağılıyor. Sağlık olsun. Bakın suyunu salmaya başladı. Çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum mantarı. Annesinin gülü. Ay parçam, bir tanem. Kurban oldum. Toprak çok güzel gidiyor. Artık B'si hiç takmıyoruz değil mi? Maşallah maşallah. Şu ezanların gözü hürmetine. Aferin benim oğluma. Şimdi şu da olsun. Çocukları çorba koyayım. Onlar da çorba içsin. Hadi gel çorba içelim. O pişsin. Bize afiyet olsun. Yemekler yendi. Vallahi yediğimiz yemeklere dokunmadım. E, çünkü kalbimden ağrı e, göğsüme doğru bir sıkışma giriyor arkadaşlar. Sanki göğsümle belime birisi oturuyormuş gibi. Böyle nefessiz kalıyorum. E, bir ara kalp krizi geçirmiştim. Sanki öyle oldum yine. Bu arada eşim alışveriş yapmış, hemen göstereceğim. Birkaçını da e, yerleştirdim arkadaşlar. Şöyle çift kişilik A yüz birden alez, yatak alezi almış. Falan ne kadar aldı bilmiyorum. Bunlar çift kişilik. İki adet almış dönüşümlü takmam için yatak alezini. Aslında bunların daha kalınları oluyor. E, benim ilk kullandığım öyleydi arkadaşlar. Bu da iyi. Bakalım bunu da kullanırız. E, bunu artık takarım. Sonra şöyle bir tane sofra bezi almış. Bu renk. Sonra bana şunu soruyorsunuz. E, bunu yine söyleyeyim arkadaşlar. E, bu Karaca'nın e, portakal çiçeği aynı Elsa Waikiki'nin kokusuna benziyor arkadaşlar. Ama Elsa Waikiki'nin kokusu değil bu. Hani orada satılmıyor. Oradaki kokunun birebiri. Portakal çiçeği Karaca. Bir de Madame Coco. İnşallah doğru söyleyemedim. <laughs> E, oranınki de işte oda kokuları güzel. Tavsiye ederim. Daha sonra şöyle Ali'ye yazım kılavuzu almış eşim.
Ve atasözleri ve deyimler.
Ve atasözleri.
E, baban sana birkaç tane daha almıştı ama.
O da benim benim kitabım okumadık.
E, şimdi bu da çocukların kitabı. Ben biraz okuyacağım birazdan baştan başlayıp.
Anne onu ben okuyacağım mı?
Ben şimdi okuyacağım, siz dinleyin.
Sen okuyabilirdin.
E, şöyle ikili kutulu eşim Sensodyne'in e, hassasiyet diş eti şeyini almış. Benim diş, bir diş doktoruna gitmem gerekiyor.
Bir tane bana verebilir miydin düştüğü için?
Şöyle de yapıştırıcımız var, pilit.
Ama şu mavi vardı.
Alışverişimiz bu kadar. Şimdi hikaye okuyayım çocuklara. Şöyle de bir tane şapka aldım. Bazen çöp atarken hemen ya bunu takıyorum kış günü. Kış günü oldu mu iyi oluyor.
Hani bana da olur öyle değil mi?
Bir adet böyle bir şapka aldım kendime. Bunu koy anneciğim.
Neden mi?
Şurası çok güzel. Şurası çok hoşuma gitti.
Hani bak bir tane atasözü söyleyeyim mi arkadaşlara?
Şu taşlı. Söyle.
Sakla zamanı gelir zamanı.
Çok güzel.
Anlamı, gerçek anlamı ise saman her zaman bol olmaz. Saklanırsa bir gün çok.
Arkadaşlar ben dokuz yaşında değilim ya.
Bir gün çok.
Hı hı.
Çünkü bunu ben okumayacağım. dokuz yaşından girince okurum.
Atasözleri ve deyimler var.
yedi yaşındayım daha.
Tabii okumayı öğrenirsen okursun. <laughs> Serçenin sıcak elbisesi.
Lele.
Soğuk bir kış günüymüş. Yağan kar her tarafı bembeyaz yapmış.
Bye bye.
Küçük Rıza pencerenin önünde oturmuş dışarı seyrediyormuş.
Bye bye.
Bahçedeki her Anneciğim, bahçedeki her horozu anladınız mı ne yaptığını? Her şey karla kaplıymış.
Anne, anne şey e, horoz e, böyle bu kadar e, baş e,
Evet.
Okuma. Anne telefonu bana.
kafayı ben e, çivi bile yemiş.
Arkadaşları uyarmış onu, her şeyi yemiş değil mi?
Çivi yemiş bile.
Sonra rahatsızlanmış.
Kağıt parçası.
Böyle.
Dişlerini fırçalıyorlar şu an benimkiler. Böyle bir halsizlik bir şey var üstümde, çok kötü. İlk üç gündür böyle mide bulantısı falan şey yoktu arkadaşlar. Biraz bugün turşu falan e, iştahım açılsın diye turp falan yedim. Onlar da mideme dokunuyor. Bir baş ağrısı var sürekli geçmeyen kaç bir haftadır. Allah'ım. Böyle iştahsızlık şey de var. Bir ateş basma yanma var neyse. Aynı virüsteki gibi. Büyük ihtimal virüs değilim ama ya da bana öyle geliyor. Sürekli böyle erkenden yatma, erkenden uyku var. Uyku bastırıyor bana. Şimdi toprağı da bir e, tuvalete götürüyorum. E, onu da yatıracağım birazdan. E, böyle erkenden bir yatma isteği var <laughs> bende. Böyle halsiz mi düşüyorum bilmiyorum. E, ayağımda falan uyuşmalar oluyor. Büyük ihtimal kansızlıktan olsa gerek. Evet canlar. Bugün ben artık kısa tutacağım videoyu. Ee, bazılarınız diyor ki Özlem videoyu uzun tut. Bazılarınız diyor kısa tut. Ne yapacağımı şaşırdım ben de. En iyisi ortasını çekeyim diyorum. Bir de şu kolumdan yeni bir kas, böyle bir ağrı girdi bana. Bugün temizlik yapacaktım sözde. Yapamadım. Bugün ne yaptım bilmiyorum. Böyle <laughs> bomboş. Yani arkadaşlar hatta bugün e, çiçekleri e, dikecektik size büyük saksı. Bir tane daha büyük e, saksı almam gerekiyor. Ya da buna o büyük çiçeği dikeceğim buna. E, bu küçüğü küçük saksıya dikeyim. Evet daha iyi olur. Bu büyüdüm onu şey yaparım. Artık onlar yarına kaldı. Yarın değiştiririz sizlerle.
Evet canlar, bugünlük bizden bu kadardı. Vallahi kısa öz bir video oldu. Umarım keyifli izlediğiniz vlog olmuştur. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.